Adaylar açıklandı ama beklenen İstanbul. İstanbul'da İbre Binali Yıldırım'ı gösteriyor ama henüz açıklanmadı Sayın Gülerce ve Arjantin dönüşü, Latin Amerika ülkelerini ziyarete dönüşü açıklanacağı söylendi.
Şimdi dün bir gelişme oldu biliyorsunuz. Sayın Binali Yıldırım şu andaki İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Mevlüt Uysal ile görüştü. Ama dikkat, ne kadar süre görüştü? Tam altı saat.
Hı hı.
Şimdi ben bu altı saatlik görüşmeye bakarak diyorum ki AK Parti'nin İstanbul adayı Sayın Binali Yıldırım.
Evet.
Yani bu kesin gibi. Çünkü
İlçelerde artık muhtemelen anlaşma sağlanmaya çalışılıyordur. İlçelerdeki durum.
evet, dediğiniz gibi öyle kulis bilgileri de var. Ee, hatta biraz da fitne sokucu kulis bilgileri var. Güya işte Berat Albayrak'la e, ilçeler konusunda e, Binali Bey karşı karşıya gelmiş gibi fitneciler boş durmuyorlar. Sayın Binali Yıldırım eğer aday olacaksa elbette ki ilçe adaylarıyla ilgili olarak kanaatlerini, fikirlerini söyleyecektir. Bence dünkü altı saatlik görüşmede bu e, Fısıltı gazetesinde gündeme gelen konuların tamamı görüşülmüştür. Yoksa bir meclis başkanı olarak Binali Bey İstanbul Belediye Başkanı ile altı saat niye görüşsün? Bir nezaket ziyareti olsa e, bir saat en çok görüşmüş olurlar.
Hı hı.
altı saat detaylı bir görüşmedir.
O artık belediye başkanı adayı olduğu belli ama muhtemelen ilçe konusunda bazı anlaşmazlıkların olduğu söyleniyor. Onlar çözülüyordur diye düşünüyorum.
Şimdi özel bir durumu var tabii Binali Bey'in. Tür anlaşmazlık demeyelim de bu tür e, sıkıntılar e, olması normal. Çünkü eski başbakan, hatta son başbakan, şu andaki meclis başkanı ama protokolde İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı validen sonra geliyor, milletvekillerinden sonra geliyor.
Evet, bu konuyla ilgili bir düzenleme olabilir mi şeklinde sorular var.
Evet, yani ona bir formül bulunması lazım. Yani meclis başkanlığından gelip de şimdi İstanbul valisinin e, arkasında protokolde yer alması uygun değil. E bunlar e, çok e, öyle ağım şahım meseleler değil yani. Çöz, çözülecek meseleler. Kimisi diyor ki mesela Binali Bey'i e, Erdoğan başkan yardımcısı yapacak. Protokolde otomatikman iki numaraya yükselecek. Kimisi de diyor şahsı özel düzenleme olur mu? Şimdi biz gazetecilerin en önemli özelliği bekara hanım boşamak kolay. Buradan istediğim kadar konuşurum yani. Hı hı. Ama burada ciddi bir mesele var. Meclis başkanı iken bir insan İstanbul Belediye Başkanı olacak. Elbette ki konumunun korunması lazım. Ama e, Erdoğan ben dönünceye kadar arkadaşlar görüşecekler bu meselede dediler. E, geldiğinde çözülecektir.
Mevlüt Uysal'ın da Beylikdüzü'ne ya da Büyükçekmece'ye belediye başkanı adayı olacağı kulis bilgisi var. Ee, Antalya için ismi geçiyordu. Biliyorsunuz o olmadı. Beylikdüzü ve Büyükçekmece geçiyor.
Binali Bey konusunda bir de isterseniz şunu söyleyelim.
Mevcut belediye başkanı için.
E, kimisi diyor ki işte muhalefet diyor yani. AK Parti'nin İstanbul'da ne kadar zora girdiği, sıkıntılı olduğu Binali Bey'i düşünmelerinden belli. Niye meclis başkanını aday göstermek istiyorlar, aday gösteriyorlar? Mesele e, sıkıntı meselesi değil. Daha önce de konuştuk. E, Cumhur İttifakı İstanbul ve Ankara'yı kaybetmemelidir. Hatta ona düşmemelidir dedik. Çünkü e, muhalefet cephesi C H P, İYİ Parti, H D P ve Saadet Partisi.
Evet.
Artık bu dörtlünün bir arada olduğu besbelli. Yani Saadet Partisi lideri ağzından kaçırdı dirsek teması diye bir laf. E, şimdi ondan geri adım atmaya çalışıyor. Nasıl çalışıyor onu biraz sonra konuşmak istiyorum. Binali Bey aday gösteriliyorsa İstanbul'un C H P'nin eline geçmemesi içindir. Çünkü İstanbul'u kaybederse e, AK Partisi, Cumhur İttifakı, bu Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin tartışmaya açılması demek, Türkiye'yi siyasi krizlerin içerisine sürüklemek demek.
Evet.
Bir koz verilecek. Sabah aklıma bir şey daha geldi. Binali Bey'i düşünme ne olabilir diye. Biliyorsunuz Muharrem İnce enteresan bir laf söyledi. Gerçi kendisi için söyledi de. Ee, İstanbul Belediye Başkanı olan otomatikman Cumhurbaşkanı olur dedi. Yani kendisi Cumhurbaşkanlığını düşündüğü için.
Dedi.
Yani Allah gecinden versin ama insanlar için geçerli. Daha bir dönem daha yapar Sayın Erdoğan Cumhurbaşkanlığını. Mesela böyle akla bir şey gelse Erdoğan'dan sonra kim olabilir diye. Yani İstanbul Belediye Başkanlığı'ndan sonra buraya en kuvvetli aday Binali Bey olur. Başbakanlığı var, Meclis Başkanlığı var. Bir de üstelik İstanbul Belediye Başkanlığı. Yani AK Parti'nin Erdoğan'dan sonra bir Cumhurbaşkanı adayı araması gerekmez.
Hmm. Otomatikman Binali Yıldırım doğal adaydır diyorsunuz böyle bir durumda.
Otomatikman Binali Bey doğal aday olur. Bu da yani uzun vade için, uzun vade için iyi düşünülmüş bir isim bana göre. Yani hiç tartışma olmaz. Nasıl şimdi İstanbul Belediye Başkanlığı'na aday gösterildiğinde ya Binali Bey'le acaba kazanılır mı diye bir soru gelmiyorsa akla.
Net kazanılır geliyor.
Evet.
Net kazanılır. Mehmet Özhaseki de Ankara için tam isabet oldu zannedersek.
Şimdi onu da iyi hatırlattınız. Ankara'yı da konuşmamız lazım. Ankara'nın da düşmemesi gerekiyor. Çünkü başkent orası. Son seçimde biliyorsunuz Sayın Gökçek'le Mansur Yavaş çekişmişlerdi ve otuz bin farklı zannediyorum farklı kazanmıştı.
Evet. otuz bin farklı Sayın Gökçek kazanmıştı.
Ee, Ankara'da riske atılamaz. Dolayısıyla e, Sayın Özhaseki ismi ki Kayseri'deki başarısı ortada. Partinin içerisinde önemli görevler aldı.
Evet. Beş dönem Kayseri'de belediye başkanlığı yapmış biri.
Bakanlığıyla. Evet. Yani e, tabii İstanbul ve Ankara'yı konuşurken burada e, Sayın Bahçeli'nin hakkını da vermemiz lazım.
Kesin, kesin.
Yani Sayın Bahçeli e, bir ara biliyorsunuz bir gelgit yaşandı. İşte herkes kendi adayıyla falan diye grup toplantılarında hem Sayın Bahçeli hem Sayın Erdoğan konuştular. Ama bu bir gönül beraberliğiydi. on beş Temmuz'dan sonra oluşan bir hava var Türkiye'de. Yeni kapı ruhu diyebilirsiniz buna. Milletin kendi değerleri üzerinde yükselmesi, yerlilik ve millilik. Bu Cumhur İttifakı olarak yirmi dört Haziran seçimlerinde vücut buldu. Bunun devam etmesi lazım diye biz bu konuşmalara rağmen burada altını çizdik bu ifadelerin. Şimdi o yola tekrar girildi. Yani birazcık yan yola sapılmıştı otobandan. Direksiyon çabuk kırıldı. Tekrar otobana girildi Cumhur İttifakı'nda.
Dün Bahçeli'nin de bu konuyla ilgili açıklamaları var. İstiyorsanız o hazırsa izleyebiliriz de.
Hazırsa verelim, evet.
<coughs> Çünkü Cumhur İttifakı'nda gelinen nokta ile ilgili Sayın Bahçeli konuştu. Ee, karşılıklı jestler olabilir mi konusu çok fazla gündemde. Çünkü e, M H P üç ilde aday çıkarmayacağını söyledi. Acaba AK Parti bazı illerde aday çıkarmayabilir mi bu gündemde? İşte o jestler konusunda da Bahçeli konuştu. Bir izleyelim.
Eğer bir mutabakat yapıyorsak karşılıklı jestlerimiz tabii ki olacak.
Cumhur İttifakı'nın içerisinde gönül vardır, ülke sevdası vardır, karşılıklı saygı vardır. Saygı kavramı içerisinde jestler de olabilir.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın M H P'ye jestimiz olacak açıklamasını işte böyle yorumladı M H P lideri Devlet Bahçeli.
Cumhur İttifakı iyi gidiyor.
üç Aralık Dünya Engelliler Günü nedeniyle parti genel merkezinde düzenlenen programa katıldı Bahçeli. Programın ardından gazetecilerin sorularını yanıtladı. Cumhur İttifakı ile ilgili olumlu mesajlar verdi.
Şu ana kadarki gelişmeler olumlu olmaktadır. Çalışmalar verimlidir.
Bahçeli, Cumhurbaşkanı Erdoğan'la yeniden bir araya gelebileceklerinin mesajını verdi. Görüşme talebi gelirse biz hazırız dedi.
Güney Amerika'da Sayın Cumhurbaşkanı, eğer görüşme arzusu oluşursa görüşmeye hazırız biz her zaman.
AK Parti ile M H P'nin kaç ilde ittifak yapacağı sorusu da yöneltildi Bahçeli'ye. Ama M H P lideri ser verip sır vermedi.
İki parti yöneticisi saygıdeğer insan zaman zaman bir araya geliyorlar. Gelişmeleri değerlendiriyorlar. Uzlaştıkları alanlar oluşuyor. Üzerinde çalışmalar yapılan alanlar var. Sayın Cumhurbaşkanı'nın dönüşünde zannediyorum Sayın Cumhurbaşkanı'na arz edeceklerdir. Sonra da karşılıklı Değerlendirme ihtiyacı doğarsa da gereği yapılır.
Bahçeli, C H P'nin M H P AK Parti ile ittifak değil koalisyon yapıyor eleştirisine de yanıt verdi.
Muhalefet koalisyon düşünüyorsa yapsın. Yani Millet İttifakı veya Zillet İttifakı dediğimiz ittifakı koalisyona dönüştürmek istiyorlarsa onların en tabii hakkıdır.
M H P liderine Ergenekon kumpası ile ilgili son durumda soruldu. Mütalasını açıklayan savcılık öyle bir terör örgütü tespit edilememiştir demişti.
Savcılık iddianamesi yarın mahkemeler tarafından görüşülecektir. Dolayısıyla Ergenekon davası iddianameye göre çökmüş durumdadır.
Ve M H P dokuzu il, kırk biri ilçe olmak üzere elli belediye başkan adayını daha açıkladı. Son açıklamayla birlikte M H P yirmi beş il ve altmış dört ilçede adayını belirlemiş oldu.
M H P'lileri Devlet Bahçeli'nin açıklamaları önemliydi. Cumhur İttifakı'nın gayet iyi devam ettiğini söyledi.
Evet, o sözü ben de çok önemsiyorum. Şu ana kadarki gelişmeler olumlu ve verimli, ittifak iyi gidiyor diye. Çünkü Sayın Cumhurbaşkanı Arjantin'deyken yine öyle dedikodular çıkarılıyor. İşte anlaşamıyorlar, pazarlık devam ediyor. Hele e, Washington Portakalı diye o arkadaşa imalı bir şey diyoruz. O hep pazarlık diye anlatıyor bu şeyi.
Hmm.
Yani Cumhur İttifakı'nın <clears throat> bir gönül beraberliği olduğunu, çünkü onların dünyasında gönül beraberliği yok.
Ruhunu anlayamıyor.
Başka beraberlikler, menfaat beraberlikleri var. Bir de böyle e, Amerikan kanalı olunca tabii kendisinin bağımsız olduğunu bilsek bile insanın üstüne Amerikan televizyon kanalı, yani orada çalışıyorsunuz. Mutlaka birilerine bir şey deniyordur yani o kadar da serbest değildir o işte.
E, kendilerine göre biliyorsunuz Türkiye'nin en tarafsız, en objektif haber veren kanal onlar.
Fakat sizin de dikkatinizi çekmiştir. Reytinglerde ilk üçe giriyor. Yani mesela televizyon dizileri oluyor.
Evet. Bazen birinci oluyorlar direkt.
Dizilerden önce <clears throat> Fox Haber izleniyor. Şimdi bunun üstünde de durmak lazım aslında. Yani niye Fox Haber, ana haber, dizilerden bile daha çok reyting alıyor? Bu Fatih Portakal'la ilgili değil. Ben mesela öyle düşün.
Hafta sonu da çünkü yüksek reyting alıyorlar.
Evet, yani öyle düşünenler varsa cumartesi pazar günü Fatih Portakal sunmuyor.
Evet. Ama ona rağmen alıyorlar.
Ee, ona rağmen yine aynı reytingi alıyorlar. Şimdi şöyle, e, bütün e, hayır bloğu, yani yüzde kırk sekiz muhalefet Fox T V'yi izliyor. Onu bildikleri için onlar da onların hoşuna gidecek şekilde haberler yapıyorlar. İktidara şu anda gazetelerde Sözcü gazetesi muhalefet elebaşılığı yapıyor. Televizyonlarda da Fox ana haber yapıyor. Bunu bildikleri için de orada çok ciddi bir e, AK Parti'yi yıpratma, Cumhur İttifakı'nı yıpratma üzerine bana göre bir yayın anlayışı var. Bir ikincisi de e, AK Partililer de, yani yüzde elli iki evet bloğundaki insanlar da acaba bunlar haberleri nasıl veriyorlar merakıyla da izliyorlar. Reytingleri ondan. Yoksa e, Sözcü gazetesinin o şeyde gazeteler sıralamasında iyi bir tirajının olması, burada Fox T V ana haberin iyi bir reytinginin olması sırf muhalefet bir yerde toplanıyor, odaklanıyor onunla.
Ve burada reytingin nasıl ölçüldüğünü de söyleyelim izleyicilerimize. üç bin hanede reyting makinesi var. Yani o üç bin hanenin izlediğine göre reyting hesaplanıyor.
Topu topu üç bin değil mi?
Ama tabii o üç bin hane nasıl seçiliyor? Öyle bir seçiliyor ki üç bin değil otuz üç bin olsa yine aynı sonuç çıkacaktır muhtemelen.
Evet, enteresan bir konuya değindiniz. Bunun çaresini de bulamadılar. Yani mesela kamuoyu yoklaması olunca on bin kişi, on beş bin kişiyi dikkate alıyorlar. üç bin kişi ne kadar yansıtır bunu? Ama biz yine Fox T V'nin reytingine bir eleştiri getirmeyelim.
Yok yok, bir şey demiyoruz yine.
Evet, ama muhalefetin sözcüsü durumundadır.
Normaldir.
Türkiye'de basın özgürlüğü yok diyenler de görsünler. <laughs> Hani yoksa niye izleniyor bu?
Doğru.
Sözcü niye bu kadar okunuyor? Geçen hafta burada şeyin e, Emin Çölaşan'ın yazdıklarını okuduk değil mi?
Tamam.
Yani e, bunları yazabiliyorsa Sözcü gibi bir gazete,
Nerede basın özgürlüğü diye bağıranlar basın özgürlüğünün gayet olduğunu söylüyoruz. Yani o yüzden reyting sisteminde söylüyoruz.
evet,
Sağlıklı bir reyting sistemi, çünkü daha fazla kişi daha fazla hanede olsa yine aynı sonuç çıkacak.
evet.
Çünkü denekler çok düzgün seçiliyor ve bu sayede sonuç değişmiyor.